Ben nerede?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle balon kafa ile birlikte Minecraft oynayacağız. Balon kafa ile birlikte madene gireceğiz. Girebilirsek tabii.
Ben tepedeyim.
Balon kafa en son bana altın veriyordu. Altın verir misin bana? Neredesin?
Buradayım.
Ya.
Evin orada.
Tamam hadi at.
Kaç tane var işte benim.
Nereye atıyorsun? As.
Verdim.
Asıl.
Aşağıda. Oha, madenin içine mi?
Şimdi de demir. yirmi tane demir verecek. Arkadaşlar hmm, biz ay arkadaşlar şey ne oldu?
Balon kafa olsaydı ben.
Ne diyeceğim biliyor musun? Siz yokken biz hmm, bir şey yaptık. Onun parasını ödüyoruz. Ben de abime ödedim.
Bunu koyar mısın? Yaratık.
Neredesin?
Evet, vermeyeceğim.
Niye?
Balon kafa böyle yapar.
Balon kafasın sen zaten. Balon kafasın oğlum sen zaten.
Ben niye
Arkadaşlar bakın. Bakın. Flash! Oha abi. Abi oha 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 oha. Acil. Acil. Gün ateş. Aa, buraya zombi spawn olmuş.
Yo, zombi oraya düşmüş.
What? Abi benim buz enchantım mı vardı?
Nasıl?
Ayazda yürüyen neymiş biliyor musun? Suda yürümek. Suda yürümeymiş.
Ben ona basacağım. Öyle değil.
Buraya çıktı mı acaba?
Adı değişmiş. Ayazda yürüyen kırlaştırıcı öyle bir şey.
Aynen, normalde yer dondurandı, yer donduran. Adını değiştirmişler. O biraz kötü olmuş.
Ben hayatta kalmaya
Ayazda yürüyen. Yine gelmiş.
ben hayatta kalmaya.
Benim evi baskın yapıyorlar.
Hayatta kalmaya var mısın?
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben şunu elmas bloğu çevirdim. Çok yer kaplıyor ya.
Hayatta kalmaya. Evet.
Yaptın mı?
Sende oyun dondu mu? Bende dondu.
Sen öyle yapma.
Oyun dondu. Heh, geri geldi. Yaptım. Bir dakika, yapamadım.
Olmadı.
Yapamadım. Köylü nereye gitti? Su balığı. Bunlar sırayla geliyor bizim ya. Nerede lan bu baltalı köylü?
Balta var.
Galiba baltalı köylü vardı.
Onu götür. Gebertti.
Krallarından vardı. Krallarından vardı bir de. O bize bir saatlik öfke.
Bir tane diamond'ım kaldı. Bir diamond'ım kaldı.
Ama demir vermesin ama. Bak demir var yoksa evini havaya uçuracak. Bak.
Benim şu an hayatta
İlla yaratıcı. İstersen
demirim yok çünkü. Dur bir saniye.
alabilirsin.
Burada vardı. Demirim var. yirmi dokuz demirim vardı. Fırında. İyi kalmış. Dur şöyle uçayım bir saniye.
Bir dakika. Ha, bayağı bir ver. Bana bayağı bir lazım.
on stack veriyorum.
yirmi stek. Sunaya koy. Suna koy suna. Şu kırmızı su üzerime koy.
Dur, alayım.
Tamam attım bayağı.
Bir, iki,
Neydi? Ayaz'da yürüyen dedin o bir. He?
yedi stek var. Biraz daha verir misin?
Tamam ben şu Ayaz'da yürüyeni bulayım.
Direkt yazsana Ayaz'da yürüyen.
Aynen.
Ben öyle daha çabuk bulurum.
Burada mı? Yani bu D'leri.
Ben de söyleyeyim. Hoppa. Çok rahatça görüyor. Vay. Bir
Lan kafa sana bu kadar verecek. Şimdi git.
Aa, balon kafaya bizi bizi kazıkladı abi. Neyse biz alırız.
Birazdan verecek. Şimdi işi var balon kafa. Aynı anda mı büyü bastı? Balon kafa sana verecekti. Sen aldın kendi.
Neyse ben aldım. Ruh hızı efsane olmuş.
Bu büyü getirmeyi çok zor.
Ayaz e, ruh hızı mı?
Bunu dondurdu. Havuz dondu. Havuz dondu.
Oluyor. O kadar yaptığımız oldu.
Oğlum üstünden geçtiğim şeyler donuyor. Ulan ben soğuklandıysam. Oha! Şey, var ya onu değişiyor. Senin evindeki suları harcayabilirim boş yere. Bunu donduruyor mu? Güzel.
Balon kafa bana.
Ama yeniden şey olmuyor.
Balon kafa bana verebilirsin. Çünkü benim, benim hala yedi siteğim var.
Bak bu toprağın olduğu yeri yapmıyor.
Tüm doldu.
O ses ne?
Ortası işte. Gezin abiniz gezin.
Golem yumurtası var mı?
Yok. Sen kendin de ürettin.
Tamam.
İskelet, creeper, zombi yaklaşamaz yok. Benim etrafı dolu. Sen mi koydun bana?
Ha, onlar benim işte. Onları ver. Gelip alacağım. Ben de ne yaz diyorum ya.
Sen, sen benim yok olmuşsun, sende var.
Isınlandım.
Sakın sandığımdaki eşyalarını. Crafting'im burada.
Gerçi direkt kırılınca geliyor bu sürü. Bir sürü demir kıracağız.
Elmaslarımı at. Ver. Elmaslarımı attım on iki tane.
Bende değil. Ay pardon.
Gir envanterine bak.
Bakayım. Bir dakika, senin evini bozdum yalnız.
Düzelt burayı.
Al, düzelt. Düzeltme malzemelerini atıyorum ben sana, al.
Git, git kendin koy bana.
Al.
Bana.
Bana ne?
Ya yeter.
Arkadaşlar bunun kafayı trolledi. Ama daha fena troller yapacağım ben. Balon kafa bu arada duyuyor.
Bir elmasımı aldı.
O iki tane enderman var benim evimin yanında. Ya buna
Evi düzeltir misin ya?
Emir.
Ben Herobrine katil miyim? Herobrine katil.
Çıkarım bak. Oyundan çıkarım.
Tamam, komutla yaptım.
Yiğit Emir. Bir daha oyun.
Yaptım.
Yiğit Emir.
Sana yeni bir ev yapayım mı?
Hayır.
Uuu, baba.
Düzelt.
Malzemeleri ver de düzelteyim.
Kendin al. Yaratıcıdasın.
Tamam, sen hayatta kalmadınız.
Ya geçinme. Ya Yiğit. Ya Yiğit Emir.
Kendimi de geçireceğim oğlum.
Evini düzelt önce. Evini düzelt önce.
Tamam, düzelteceğim. Ha, bir dakika. Demir kapımı koyayım.
Evet. Creeper'lar beni görmeden ben kaçayım.
Creeper'lar beni görürse sıkıntı yok abi. Kosui! Gerçekten fake atıyorum.
Evini düzelt.
Sonra da fake atak.
Basınç plakası nerede?
Baş plakasını hiç yapamam. Çünkü örümcek peşimde. Uhu. Abi ben niye yaratıcıdayım? Ay hayatta kalmadayım. Öleceğim. Niye geçirdim kendimi? Zaten geçirmeyecektim de yani. Neyse. Savunma yapıyoruz kendimize. Abi. Ben madene giriyorum.
Dur, elmaslarımı yerleştiriyorum.
Hayır. Canavar falan yok. Ben kime yalan atıyorum? Ya abi ya. Dinlenemiyorum. Yaratıklar var diye dinlenemiyorum. Şu salak creeper'lardan falan. Pis creeper'dan falan. Pis creeper. Be. Emme giremiyorum sizin yüzünüzden. Emme giremiyorum. Siz gelmeyin. Ender chest. Tas makinesi beni kesti. Tas makinesi nasıl kullanılır?
Bir soru işaretine tıklayacağım. Oyun dondu, ne oluyor?
Bekle. Ben saatten diyor.
Bir şey olmuyor.
Benim evimde yatak yok. Sen on yedi tane altın külçesi mi bıraktın benim eve?
Ne?
Boş ver.
Bırakmadım ki.
Bu da maden sandığı oldu. Baksana. Bir sürü elmas blok. Şu tekneydi.
Ben maden sandığımı belirledim bile. Maden sandığım bildiğim de olacak.
Sabah yapsam benim yatak yok. Şu çöpü. Şu sabah yapsam benim yatak yok.
Zaten ben de yatamıyorum.
Şimdi.
Time set çekeceğim. Time set day, time set day, tamam.
Şu
Bayağı bir demirim oldu benim. Iron blok yapacağım.
bir şey ya. Sabah yaptın mı?
Abi ben lazım olan her şeyi koydum. Bir tek crafting koymadım.
Creeper var mı? Aa, bu su kendiliğinden uyumuyor.
Kendim kendimi yaratıcıya geçirdim. Su kazanı alayım. Kazanı bana lazım değil. Şimdi crafting table. Bir dakika, bir şeye bakıyor. Hop tamam. Chat de açık, tamam tamam. Ama zombiler de yanıyor. Ha tamam. Crafting'imi gizlesem.
Ah. Şey. What? Akan suyu yapamıyor. O kenardaki sular da olmuyor he. Gel senin altındaki yaratıkları keselim. Sen yaratıcıdasın.
Yok, hayatta kalmadı. Bal kabağına ihtiyacım var benim. La, yardım et bana. Creeper patladı. Bana yardım et.
Geldim. Neredesin? Evin dışında mı? Ben de evin içine girdim. İskeletler de açabilir.
Tarıyorlar beni. Bal kabağım var mı? Dur game mode'da alayım. Benim bir ihtiyacım var.
Ben bunu ateş boyutu basmam. Gel su balığı. Ya.
Ne?
Burada mı patlıyor? Bu su mu?
Ne oldu?
Balık tutuyor.
Burayı, burayı kapa.
Sen de niye ben
Burayı kapa.
seni balıklarım he? Önce balık tuttum.
Balon kafa sen havucu çok seviyorsun değil mi? Balon kafa havuç seviyor musun?
Önce bana vura vura öldü.
Balon kafa havuç seviyor mu? Balon kafa sen havuç seviyor mu?
E ben de yaratıcıya geçiyorum. Böyle bulmak çok zor.
Ne?
Yaratıcıya geçir de.
Tamam sen de T P'liyorum ilk seni.
Balık tutacağım deniz şansıyla.
Isınayım mı seni bana?
Hayır, yaratıcıya geçiyorum.
Hayır, farm yapacağız.
Abi, izle, ben neden yaratıcıya geçiyorum? Balık tutacağım.
Tamam. Balık yaratıcıda tutan ilk insan ya.
Hayır, deniz arayacağım işte.
Ben de.
Su arayacağım. Aa, şansa bak, direkt buldu. Ya su yaptı. Yok, burası olmaz. Deri geldi tuta tuta.
Yemin et.
Evet. Zombi tuttum.
Bana hiçbir şey gelmiyor ya.
Deniz şansıyla geliyor bayağı şey. Büyük bile geliyor.
Ben deniyorum gelmiyor bana. Balon kafanın şansına bak. Ya balon kafanın şansına bak ya. Bana bir şey gelmiyor. Ona gidiyor. Enchantlı kitap.
Oğlum balık kaçırdım seni.
Enchant.
Gelmedi ki, deri geldi.
Tamam işte ben ben deri bile yakalayamıyorum.
Deniz şansı basıyor mu?
Basıyorum.